Merhabalar sevgili dostlar. Çok kısa bir yayın olacak. Birkaç dakikalık bir yayın olacak. Biliyorsunuz İBB davaları ne olacak? İBB davaları ne olacak deniliyordu. İBB davaları Mart'ta başlayacak. Ekrem İmamoğlu serbest bırakılabilir mi? İşte İBB davalarından bir şey çıkmayabilir mi? Vesaire vesaire bir sürü tevatür konuşuluyordu. İyimser beklentiler vardı. Ancak bugün daha henüz biraz önce gece yarısında resmi gazete yayınlandı ve bilin bakalım ne oldu? Özgür Özel'in seyyar giyotin diyerek suçladığı, hükümetin nerede ihtiyacı varsa oraya getiriyor dediği İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek İBB davasının hem başsavcısı hem de en önemli kişisi kendisi Adalet Bakanı oldu. Yılmaz Tunç görevden alındı. Akın Gürlek zaten önceden de Adalet Bakan Yardımcısı iken İBB Başsavcısı yapıldı. Sonrasında da İBB soruşturmaları başlamıştı. Şimdi Adalet Bakanı oldu Akın Gürlek. Ankara'daki yargı bürokrasisine Recep Tayyip Erdoğan grubunun hakim olamadığı, bir türlü hakim olamadığı, daha çok MHP'lilerin sözünün geçtiği söyleniyordu. AK Parti içerisinde bu konuda eleştiri de vardı. Belli ki o eleştiriler de artık giderilmiş oluyor. Adalet Bakanlığı'na Recep Tayyip Erdoğan'a %100 sadık, %100 Erdoğan'ın güveneceği Akın Gürlek Adalet Bakanı oluyor. İçişleri Bakanlığı'na da Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi atanmış. Mustafa Çiftçi'nin de Menzil grubuna çok yakın olduğu söyleniyormuş. Bunu ben bilmiyorum. Sosyal medyada yazanı sadece size aktardım sevgili dostlar. Akın Gürlek'in Adalet Bakanı olması neyi değiştirir derseniz, AK Partili medyanın en çok eleştirdiği yavaş ilerliyor, yavaş ilerliyor, yavaş ilerliyor dedikleri CHP'ye yönelik her türlü davanın sonucunu bence etkiler. Büyük ihtimalle İBB soruşturmaları, yolsuzluk soruşturmaları hız kazanacak, hızlı bir şekilde sonuca ulaştırılacak gibi gözüküyor sevgili dostlar. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Sizce Akın Gürlek'in Adalet Bakanı olması, Yılmaz Tunç'un gidip Akın Gürlek'in gelmesi Yine çetelerle mücadelede, uyuşturucuyla mücadelede çok başarılı bulunduğu söylenen Ali Yerlikaya'nın pat diye görevden alınması, üstelik de gündemde fuhuş ve yasaklı maddeler üzerinden Türkiye'nin kalburüstü isimlerine tek tek operasyon yapılmışken, bu operasyonlar henüz sonuçlanmamışken, hemen hiçbirisi henüz bir davaya dönüşmemişken, yargılamalar başlamamışken İçişleri Bakanı'nın değişmesini nasıl yorumluyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda buluşuruz. Çok kısa bir yayın demiştim. Yayın çok kısa oldu. Detayını yarın konuşacağız, sabah konuşacağız. Kendinize çok iyi bakın ama gitmeden önce gecenin bu saatinde bile sizin için yayın hazırlayan, haber hazırlayan Avrasya Anket kanalımıza şuracıktan tıklayarak abone olabilirsiniz. Yarın saat 1.30'da 11.30 yayınlarını 1.30'a aldık. 1.30'da hatta biri 10 geçe arkadaşlar sizinle biraz daha uzun ama genel olarak günün özeti şeklinde 10-12 dakikalık bir video daha paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi lütfen şuracıktan tıklayıp abone olun. Yarın sabah görüşmek üzere. İyi geceler.